İkinci yüzyılın ilk lideri, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Ülkem güzel mi?
Teşekkür ederim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün iki büyük eserimden biri olarak ifade ettiği Cumhuriyet Halk Partisi'nin 81 ilde ondan emanet olan makamına sahip çıkan, görev yapan çok değerli örgütümüzün il başkanları, çok kıymetli büyükşehir, il, ilçe ve belde belediye başkanlarım, sizleri baba evinde, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde, Merkez Yönetim Kurulu üyelerimizle, gölge kabine bakanlarımız ve idari MYK üyelerimizle, Cumhuriyet Halk Partisi parlamento grubundaki grup başkan vekillerimizle birlikte ağırlamaktan, parti meclisi üyelerimizle birlikte ağırlamaktan büyük bir gurur duyuyoruz. Böyle bir günde bu 650 kişilik salonda seçilmiş belediye başkanları ve il başkanları ile birlikte bu salonu hınca hınç doldurabilmenin, koltuklarında oturan her bir kişinin ilçe seçim kurullarından, il seçim kurullarından aldıkları mazbatalarıyla seçilmiş birer Cumhuriyet Halk Partili olmasının verdiği gururu yaşıyorum. Gün oldu bu parti baraj altında kaldı. Gün oldu çelengi il başkanları kendileri taşıdı. Ama 81 ilde 973 ilçede Atatürk'ten emanet bu bayrağı yere düşürmeden bugünlere taşıyan ve onların sayesindeki baba evi herkesin içine doğduğu, büyüdüğü, kiminin Irak'ta, kiminin yakında durduğu, kiminin büyüğünü aradığı, kiminin küçüğüne razı olduğu ama başı sıkışan herkesin çorbasının kaynadığını, bacasının tüttüğünü bildiği ve bir gün ihtiyaç duyarsa kapının kendisine açık olduğunu bildiği yerdir baba evi. Bu baba evinin tapusu kimsede değildir. Ne Özgür Özel'dedir, ne önceki diğer genel başkanlarımızdaydı. Baba evinin tapusu bir kişiye kayıtlıdır. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür.
İşte burada o baba evinin çorbası kaynasın diye yıllardır o baba evine sahip çıkanların, bacası tütsün diye odun çekenlerin, aramızda olmayanları rahmetle, yaşayanları minnetle anarak bizi bugünlere getiren partimizi 47 yıl sonra birinci parti yapabilmemiz için en kötü günde bu partiye sahip çıkanlara, en zor zamanlarda üstlendikleri görevleri layıkıyla yapıp milletimize burayı yönetiyorlarsa burayı da yönettirelim, orada o hizmet varsa bizde neden olmasın dedirtecek kadar en iyi kamu görevlerini liyakatle, kanunlara, vicdana, ahlaka sadakatle, şeffaf, açık bir şekilde yapan ve geçmişte yerel yönetimlerde görev alıp bugün bu salonu hınca hınç dolduracak kadar çok mazbatayı almamızı, milletin teveccühünü kazanmamızı sağlayan, emeği geçen geçmiş dönem tüm belediye başkanlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. 31 Mart yerel seçimlerinden 20 gün sonra Türkiye'nin dört bir yanından gelen kıymetli il başkanlarımla, belediye başkanlarımla birlikteyim. Yerel seçimlerin sonunda 14 tane büyük şehri, 21 il merkezini kazanarak toplam 35 ilde belediyeleri kazandık ve en yakın takipçimizden 11 fazla il belediyemiz var. 314 ilçede, 60 beldede 409 belediyeyi hep birlikte kazandık. 4 milyon seçmenin desteğiyle %38 oy oranına ulaşarak partimizi hep birlikte Türkiye'nin birinci partisi yaptık. Partimiz artık her bölgeden, toplumun her kesiminden, Türkiye'nin tüm demokratlarından oy alabilen bir siyasi partidir. Büyük bir başarı elde ettik. Bu başarıda elbette milim sapmadan bu partiye, değerlerine sahip çıkan aslan sosyal demokratların payı büyük. Ancak bu başarıda geçmişte birlikte olup da yöneticileriyle mütabakat sağlayamadığımız ama geçmişte emekleri olduğu Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin ayrımsız, eşit, temiz, namuslu yönetimlerinden memnun olan, Günün sarayın yüzünü güldürme değil, muhalefeti bir ve bir arada tutma günü olduğunun bilincinde olan Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partinin altı oklarından birisi milliyetçilik olan bir partinin iyi niyetinden, o partinin bu ülkeye, bu vatana, bu millete bağlılığından zerre şüphesi olmayan ve artık bizimle birlikte olan iyi insanların yakasında değilse gönlünde, gözünde pırıl pırıl güneş olan iyi insanların, milliyetçi demokratların bu seçime payı vardır. Bu seçime geçmiş dönemlerde birlikte olduklarının yalanlarından, uzandıkları haramdan, ortaya koyduklarından artık yaka silken ve dürüst yönetimlere imkan veren muhafazakar demokratların payı vardır. Bu ülkede bizimle birlikte yaşayan dedeleri, bizimle birlikte dedelerimizle Çanakkale'de koyun koyuna yatan, bu ülkeye, kurucusuna, bu ülkenin birliğine, bütünlüğüne saygılı tüm Kürt demokratların emeği vardır. Ve kim ki milli takımla birlikte gol atınca ayağa kalkar, kim ki filenin sultanları ağlarken ağlar, kim ki bu ülkeyi ülke yapan temel değerleri şurasında hisseder, işte o hissin adı Türkiye İttifakı'dır. Seçimleri Türkiye İttifakı kazanmıştır, Türkiye kazanmıştır. Türkiye İttifakı'nın belediye başkanlarına selam olsun. Ve hep beraber hep söylediğimiz başımızın üzerindeki %25'lik cam tavanı hep birlikte bu anlayışla tuzla buz ettik. Artık nüfusun %65'ine bu salonda bulunan 408 Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı hizmet edecek. Onların hizmet ettikleri bölgede Türkiye ekonomisinin %80'i yönetilmektedir, %80'i dönmektedir. Biz bu yola çıkarken partimizin gençlerin ve kadınların partisi olacağı vurgusunu ısrarla ifade etmiştik.
Bugün 35 seçilmiş belediye başkanımız, kadın belediye başkanımız görevi başındadır. 2019'a göre tam 3,5 kat, %350'lik bir artış asla yeterli değildir. Ama atılan bu kararlı adım çok önemlidir. 20 ilimizde kadın belediye başkanlarımız var. İzmir'de Cumhuriyet tarihi boyunca 6 kadın belediye başkanı görev yapmışken şu an İzmir'imizde 8 kadın belediye başkanımız görevinin başındadır. 3 büyükşehir belediye başkanımız geçtiğimiz dönemlerde Topuklu Efe lakabıyla bütün Türkiye'de örnek ve hepimizin çok değer verdiği başkanımız artık tek değildir. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımıza Tekirdağ'ımızın ve Eskişehir'imizin de belediye başkanları katılmış. Seçimlerde ayrıca iki büyük şehrimizde daha gösterdiğimiz başkanlarımız o şehirleri yönetmeyi bir sonraki döneme bırakmışlar ama büyük bir mücadele vermişlerdir. Nüfusu 300 binin üzerinde olan 8 metropol ilçeyi, Seyhan'ı, Merkez Efendi'yi, Karşıyaka'yı, Konak'ı, Karabağlar'ı, İzmit'i, Maltepe'yi ve Üsküdar'ı Cumhuriyet Halk Partili kadın belediye başkanları yönetecektir. 40 yaş altında, 40 yaş altında 58, 30 yaş altında 3 belediye başkanımız bu salondadır. Nüfusu 300 binin üzerinde olan 11 metropol ilçemizi Anıtkabir'e, Çankaya Köşkü'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezine ev sahipliği yapan Çankaya'dan başlayarak Sancaktepe'yi, Gazi Osman Paşa'yı, Kartal'ı, Kadıköy'ü, Avcılar'ı, Ataşehir'i, Bayraklı'yı, Bornova'yı, Buca'yı ve Tarsus'u 300 binin üzerindeki bu şehirleri 30'lu yaşlarında olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kollarından gelen ve ikinci yüzyılı yönetecek olan evlatları yönetecektir. Hepsini kucaklıyoruz. Bu listeleri Elbette ölçme değerlendirmeyle, illerden ilçelerden gelen raporlarla, illere gidip yazdıkları raporlarla bizleri çok doğru yönlendirdikleri sonradan anlaşılan milletvekillerimiz ve parti meclisi üyelerimizin emekleriyle ve tabii ki yaş ortalaması 43 olan bir parti meclisiyle, yaş ortalaması 46 olan ve yarısı kadınlardan oluşan bir merkez yönetim kuruluyla kararlaştırdık. Yani yeni kuşak siyaset, tecrübeyle dinamizmi, olgunlukla gençliğin heyecanını ve hayatın ayrılmaz iki parçası olan kadın erkek eşitliğini önemseyen bir anlayışın hayata geçmesi bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim başarısını nereye mal etsek ya da hangi bahaneyle küçümsesek ya da hangi çarptırmayla işlevsizleştirsek diyenlere karşı işte hep birlikte yaşadığımız gerçek budur. Bir başarıyı partinin sadece genel başkanına, sadece yöneticilerine, sadece adaylarına, sadece örgütüne, sadece konjonktüre, sadece ekonomiye bağlamak bu sadecelerin her bir tanesine haksızlıktır. Kazandığımız başarı çok multifaktöriyel bir süreçte bu faktörlerin her birisinin üzerine düşeni fazlasıyla yaptığı, kimsenin kimsenin emeğine haksızlık etmemesi gereken, mütevazilikten asla vazgeçmeyeceğimiz, ancak bu büyük başarıyı da kimsenin gölgelemesine izin vermeyeceğimiz bir sürecin önemli bir noktasındayız. Geçtiğimiz günlerde Bilkent Üniversitesi'nde 700 kişilik bir salonda, salon, balkon, aralar dolmuş bir yerde ilk öğrencilerle buluşmamızı, gençlerle buluşmamızı gerçekleştirdik. Gençler seçim başarısı, seçimin formülü, anahtarı neydi diye soruyorlardı. Onlara şunu söyledim. 12 Eylül darbesi solun, sendikaların, siyasetin, demokrasinin üstünden geçtikten sonra Cumhuriyet Halk Partisi maalesef siyaset kalesinin, Başarı kapısını bir türlü açamıyordu. Tüm emeklere, tüm iyi niyetli çabalara, gayretlere rağmen açamıyordu. Bu kapıyı nasıl açacağız diye gencecik bir ekiple ve çok tecrübeli bir birikimle beraber düşündük. Bir kilit geçmişte açılmışsa mutlaka anahtarı bizde olmalı dedik. Mutlaka bu partinin kurucularından, kurucu kadrolarından, kurucusundan mutlaka bu kilidin anahtarı bir yerdedir. Bu partinin tarihinde o kilit duruyordur dedik. Gazi Mustafa Kemal'den emanet 3 anahtarı aldık. O kalenin kapısına dayandık. Birinci anahtarı çöktük, çevirdik, açıldı. Birinci anahtar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti kime emanet ettiğinde gizliydi. Cumhuriyet partinin genel başkanlarına emanet değildi. Kendisi partiliği kurmuştu ama kendinden sonraki genel başkanlara emanet etmedi. Askerdi, genelkurmay başkanıydı, başkomutandı, sonra cumhurbaşkanıydı ama askere, genelkurmaya falan emanet etmedi. Ne il başkanlarına bıraktı ne milletvekillerine, ne belediye başkanlarına emanet etti, ne kamu görevlilerine. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti gençlere emanet etmişti. İşte gençlik diyerek, gençleşme diyerek, daha çok genç aday diyerek ilk anahtarı soktuk, çevrildi. İkinci anahtar, Avrupa'nın en ileri demokrasilerinden 40 yıl önce kadına seçme seçilme hakkı verilmiş. İlk kadın belediye başkanı seçildiği Kocaeli'nde şimdi de bir kadın belediye başkanımız var. İlk seçilen kadın milletvekillerinin tedrisatıyla, uyumuyla bizzat ilgilenmiş. Sonra emanete ne kadar sahip çıkmışız, bugün ne haldeyiz, ona bir hep beraber bakmak lazım. Ama Cumhuriyet kadını eşit yurttaş, eşit temsil ve kadına olan güvenle yükselmişti. Çok daha fazla kadın dedik, kadınlarla birlikte olacağız dedik ve kadınları seçmenin yarısı olan kadınlara emanet edeceğiz dedik. İkinci kilit de açıldı. Üçüncü kilit, Yine Gazi Mustafa Kemal bu ülkenin bir gerçek beka sorunu yaşadığında, işgale uğradığında neden işgal edildiğini gayet iyi biliyordu. Fatih Sultan Mehmet çağ açıp çağ kaparken dünyanın en iyi mühendislerini getirip dünyanın en iyi toplarını döktürüyordu. Galata Kulesi'nden uçan Hazarfen Ahmet Çelebi çağının en ilerisindeki vizyoner bilim insanlarından bir tanesiydi. Maceraperest görünümlü bir muhteşem bilim insanıydı. Mimar Sinanları benimseyen ve bu ülkede, bu topraklarda bilime, ilime sarıldığında yükselen Osmanlı'nın 200 yıl matbaadan korktuğunu, donanmayı kişisel bir kapristen 30 yıl Haliç'te çürüttüğünü biliyordu. Ve bu ülkenin doğru bir cumhuriyet olarak doğru istikametinin bir yön olarak değil batı, bilim orada olduğu için, orası fenne zamanında sarıldıkları için, dogmalara sırtını dönüp bilime yüzünü dönen cumhuriyetin başarılı olacağını biliyordu. O yüzden aday belirleme yönteminden tutun, kampanyanın tasarımına, adayların sahada izlenmesinden tutun, seçim gecesinin yönetimine kadar çağdaş dünyadaki en iyi yönetilen siyasi partiler nasıl yönetiliyorsa bu süreci öyle yönetme kararlılığını konuştuk, benimsedik ve uyguladık. 335 bin tekil anketle aday belirleme sürecine katkı sağladık. Adaylarımızı sahada 265 bin tekil anketle takip ettik. Seçime 10 gün kala risk ve fırsat illerindeki tüm adaylarımıza hangi partiden oy alıyoruz, kendi seçmenimizde durum ne? Siyasi parti kırılımlarından tutun, kendini seçmenin tanımlayış şekline göre kırılımlarına kadar. En iyi 5 mahalle, en kötü 5 mahalle. Oradan genelde göremeyeceğimiz yerelde okunduğunda anlamlı mahalle kırılımlarına kadar bütün bilgiler üretildi, paylaşıldı. Genel başkanın seçim programı dahi fırsat ve risk illerine göre planlanıp haftalık revizyonlarla ölçme, değerlendirmeyle yönlendirildi. Bir basit örnek. Kilis gibi hiç iddiamızın olamayacağı düşünülen bir ilde Doğru bir adaylaşma süreci, örgütün sesini dinlemek, oradaki gençlerin sesini dinlemek, bir genç adayı, doğru bir adayı çıkarmak, ardından anketlerle takip ederken adaydaki canlanmayı, adayın Kilis'te gördüğü teveccühü ankette gördüğümüzde öğrenilmiş çaresizliği gördük orada. AK Partililer bıkmış, dön dolaş aynı isimler milletvekili, belediye başkanı, MHP'liler bıkmış, 5 kişi arasında dönüyor, bizim adayımıza oy veriyorlar, genç adayımıza oy veriyorlar. Cumhuriyet Halk Partililer nasılsa kazanamıyoruz çaresizliğiyle, iki türlü seçim mantığıyla AK Partili'yi istemeyenler MHP'ye, MHP'liyi istemeyenler AK Parti'ye veriyor ve seçimi bize kendi seçmenimiz kaybettiriyor. Öğrenilmiş çaresizlikten. Programa Kilis ekledik. Kilis'e gittik. 45 dakika yağmur altında Kilisli CHP'lilerle açık açık konuştuk. MHP'liler etraftan izliyordu. Ama elimizdeki anket kime ne söylememiz gerektiğini söylüyordu. Bir sonraki ankette Kilis mesajı aldı, bu iş oluyor dediler. Seçim akşamı ilk haber Kilis'ten geldi. Kilis Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Kilis'i ben kazanmadım. Kilis'i mitingi yapan ben kazanmadım. 36 yaşında bir avukat mazbatayı aldı ama o da kazanmadı. Örgüt de kazanmadı. Hepimiz birden bilime sarılarak, bilimsel bir işin önemine saygı duyarak ve onun gereğini yaparak, o ne diyorsa aday onu yaptı. O ne diyorsa genel başkan onu yaptı. Doğrusunu yaptık. İlk haber Kilis'ten geldi. Kilis'te başladık. Sonu çok iyi oldu. Risk ve fırsat illerinde çalıştık. Gidemediğimiz il başkanları üzüntülerini akşamleyin Türkiye haritasını kıpkırmızıya boyadığımızda hafiflettiler. Bugün gidemediğimiz adaylar belki üzüldüler ama bir sonraki sefer sıra oraya geliyor. Bir sonraki sefer nereyi kazanacak Cumhuriyet Halk Partisi? O yüzden üçüncü anahtarda bilimsel yöntemlerdi. Örneğin bir reklam şirketine ikna olup onunla anlaşmayı yapıp kampanyayı onlara falan bırakmadık. Türkiye'deki 20 reklam şirketine çağrı yaptık. 12'si, 8'i uluslararası ortaklarından dolayı siyasi iletişim yapmayacaklarını söylediler. 12'si ilgi gösterdi. Kendilerine bu siyasi heyet Bilimsel bir çalışmayla neredeyiz? Ne hedefliyoruz? Nasıl bir kampanya? Riskler ne? Fırsatlar ne? Nasıl bir iletişim istiyoruz anlattık. 8 tane konkur aldık. 4 tane finalistten son üçününkinde ben de vardım. Şarkının sözlerine kadar siyasi bir aklın müdahalesi oldu. Reklamcılar siyaset bilmez, siyasetçiler iletişim bilmez. Ama siyasi iletişim reklamcılara da bırakılmayacak kadar, tek başına burnunun dikine gidilmeyecek kadar hassas bir iş. Dünyada nasıl yapılıyorsa öyle yaptık.